Âşıklar naiftir bilirdim amma, kuşlar gibi narin sanmazdım öyle. Kalbimi yarıp da ölürdüm ama, duygusal yüreğe konmazdım öyle. Atıldım köşeye kuru dal gibi, çiğneyip geçtin ya ana yol gibi. Kapıyı kapattın garip kul gibi, bilsem acı çekip yanmazdım öyle, yanmazdım. Sönük bakar oldu garip gözlerim, yıkıldı mihrabım işte gizlerim. Sorarlarsa asla demem özlerim, adını bir daha anmazdım öyle, anmazdım. Ellerim titredi, kalem büküldü. Mürekkep döküldü, kalbim söküldü. Can çeken umuda kurşun sıkıldı. Bilseydim ben sana, bilseydim ben sana kanmazdım öyle, kanmazdım öyle.